Yatırım, bir yere yatırım gelsin de ne şekilde gelirse gelsin veya biz enerji üretelim de ne şekilde üretirsek üretelim. Yani eğer termik santral yoluyla enerji üretelim, Amasra'ya ve Bartın'a ne olursa olsun veya yatırımcı firma para kazansın da işte Amasra'da turizmden para kazanan restoranlar, oteller, işte burada hayvancılıktan, fındıkçılıktan, işte arıcılıktan, kestanecilikten para kazanan halk ne olursa olsun mantığıyla hareket ediliyor. Yani ekonomiyi tabana yaymaktansa parayı bir kişi kazansın, diğerleri ne olursa olsun mantığıyla hareket ediliyor. Tabii aslında biz bu termik santralle mücadelede çevre ölçekli davalarımızı açarken aslında şunu dedik. Yani Türkiye'nin taraf olduğu ancak o süreçte henüz onaylanmadığı Paris İklim Anlaşması zaten termik santrallerin açılmasını engellediği gibi açılmış olan termik santralleri de durdurun diyor. Çünkü termik santraller yoluyla, fosil yakıt yoluyla dünyada anormal bir ısınma var ve bu ısınmayı artık bir yerde sabitlememiz lazım. Eğer dünya 1,5-2 derece daha ısınırsa artık dünya cehennemi, dünyanın sonu geliyor noktasında bir Paris İklim Anlaşması var. Bu yapılan işlemler burada aykırıdır dedik. Netice itibariyle biz aslında bu davaları kazandıktan sonra Türkiye'de Paris İklim Anlaşması'nı meclise götürdü ve mecliste onaylandı. Artık sürecin Paris İklim Anlaşması da artık bir iç hukuk kuralı haline geldiğine göre artık bu termik santral sürecinin durdurulması lazım.